Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Bizim çocuklarda yok yok. Her şeyde ileri seviyedeler. Örneğin modellik. Bangtan birçok ünlü markadan teklif alsa da modelliğe pek yanaşan bir grup olmadı. Ama Louis Vuitton defilesinde birçok modelleri gölgede bırakarak tüm dünyaya bu işte ne kadar iyi olduklarını kanıtlamışlardı. Özellikle de biri var ki dillere destan. Modellerin o sanatçı olmayı seçtiği için minnettar olduğu, modellere taş çıkaran Kim Taehyung'a merhaba deyin. Kendisi Forbes tarafından Kore Top Modeli olarak seçildi. Forbes Kore dergisinde Taehyung'a tam sayfa yer verilecek. Ayrıca Taehyung, Mubet adlı uygulamanın oylamasında da model gibi görünen idol olarak birinci seçildi. Top Model V tüm ihtişamıyla boy gösteriyor. Siz de kullandığınız uygulamalarda birbirinden yakışıklı Taehyung resimleri paylaşarak gözlere bayram ettirebilirsiniz. Bir dedikodudan bahsetmek istiyorum size. Kore medyasında Bangtan Coldplay'in Fix You şarkısını coverladığından bu yana Bangtan ve Coldplay'in işbirliği yapacağı hakkında haberler dolaşıyor. Daha önce de konuşmuştuk sizinle. Big Hit bu konuda açıklama yapmış. Tabii ki onaylamanın güç olduğunu söylemiş. Tam da Big Hit tarzı değil mi? Bu da demek oluyor ki işbirliği yakındır. Yakında Coldplay'in yeni albümü çıkacak. Muhtemelen bu işbirliği orada olacak. Tüm üyelerle mi yoksa birkaç üyeyle mi çalıştılar belli değil. Ama umarım bütün üyelerin seslerini duyarız. Ayrıca canlarım, BTS, Coldplay ve daha birçok sanatçı Japonya'nın Music Day 2025 şovunda sahne alacak. Şov 17 Temmuz'da ve Türkiye saatiyle saat 8'de başlayıp öğleden sonra 4'te bitecek. Link paylaşacağım ben sizinle. İzlemesek olmaz çünkü. Sizi morluyorum canlarım. Videoyu beğenmeyi de unutmayın, olur mu?